Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün size e, endeksin teknik analizini yapacağım. Daha sonra nereye kadar düşer, nerelerden sonra bizim işleme girmemiz gerektiğini uyguladığım e, indikatörle ve stratejiyle anlatacağım. Ve geçmişe de bakacağız bu indikatörün nasıl çalıştığını, işe yarayıp yaramadığını. Malum e, son zamanlarda düşüşün nedeni Amerikan seçimlerinin yaklaşması, F E D'in e, faiz artırımı yapıp yapmaması veya e, altındaki yükselişlerin devam edip etmeyeceği hakkında belirsizlikler, Amerika'daki yeni paketin yayınlanıp yayınlanmayacağı hakkındaki belirsizlikler, bu tür şeyler piyasalardan para çekişini hızlandırdı. Ve bunun neticesinde de borsada hızlı bir düşüş meydana geldi ve ne, daha ne kadar düşecek, nerelerden dönecek şu anda kesin bilgiler yok. Ama size genel olarak borsada işlem yaparken e, bir stratejiden bahsedeceğim. Normalde kullandığımız stratejilerde R S I, M A C D, stokastik R S I veya fiyat analizi bize yüzde ellinin üzerinde bir şans verir e, yükseliştir. Fakat e, ben birkaç tane indikatörü birleştirerekten daha yüksek oranlarda yükselişleri yakalama stratejisi keşfettim ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle endeks üzerinde bakacağım. Şimdi eğer bir şey alım satım yapıyorsanız daha önceden de bahsettiğim gibi en dip noktalarını ve en tepe noktalarını çizeriz. Mesela şimdi burada en dip ve en tepe noktalarını çizelim. Şuradan hemen alıyorum bir tane yatay ışın. Bizim en tepe noktamız ve bu da bizim en dip noktamız olsun. Ve şu an endeks fiyat olarak bir Fibonacci grafiği çizersek sıfır yedi yüz iki civarlarında ve bunun altında bize yüz altı seviyelerinde yani sıfır altı yüz on sekizlik bölgede bir destek var. Bu desteği de belirtmek istiyorum.
Şu kısımda. Ve bunun altına sarkmalar da düşüş trendi başlar. Fakat buralardan bir dönüş olacaksa tekrardan yükselişler devam edebilir. Peki, peki biz buradan aşağıya bir sarkma olup olmayacağına emin değiliz. Çünkü piyasadaki para girişi olacak mı olmayacak mı bunu sadece piyasa bilir. Veya tekrardan seksen iki bin civarlara gelecek mi onu bilmiyoruz. Fakat normalde e, büyük alımlar yapılacağı bölge şurada belirteceğim hemen. Şu bölge olmalı. Yani doksan yedi bin ve altında. Şu bölgede. Çünkü bunun altında bir ton hisse bedava olacak hemen hemen. Bunun altına gelmezse zaten şuralardan yüz altı binlerden dönecek. Büyük bir olasılıkla da seçimlerden sonraki gün ayın dördü oluyor. dördünden ve beşin, beşinde F E D toplantısı var. F E D toplantısında da çok olumsuz olaylar olmazsa endeksler dönecek. Seçimlerde bir sıkıntı olmazsa. Ve eğer dönmezse gideceği nokta doksan yedi binlere kadar bizim alım seviyelerimize kadar gelecek. Bunda e, herhangi bir sıkıntı yok. Peki. Diyelim ki biz buralardan almaktan korktuk. Peki nerelerden almamız lazım? Hiç girmedik fakat biz düşüşü risk etmek istemiyoruz ve yükselişlerde girmek istiyoruz. Buna göre bizim girmemiz gereken noktalar R S I'da ellinin üzeri. Şu nokta çiziyorum arkadaşlar. Stokastik'te ellinin üzeri ve M A C D'nin döndüğü yer. üç tane, şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar, üç tane indikatörün bize al sinyali üretmesi lazım. Bu bizde ne zaman olmuş? Şurada olmuş. Bakın arkadaşlar, tam şu noktada. Şimdi ben bu noktaya baktığımda fiyat endeksi yüz on binde. Yani yüz on binde bize geçmişte endeks al sinyali vermiş. Bakın. Tekrardan gösteriyorum. Bu birinci. Bu ikinci noktamız. Üçüncü sinyalimiz. Peki sat sinyalimiz nerede vermiş? ellinin altına herhangi biri döndüğü zaman sat sinyali üretir. ellinin altına herhangi biri ilk nerede dönmüş? Şurada. Bakın arkadaşlar. Çiziyorum. Şu bölgede. Yani o bölgedeki bizim fiyatımız baktığımız zaman yüz on sekiz binlerde. Yani bizim şu bölgedeki endeksteki kar oranımız şu şekilde arkadaşlar. yüzde yedilik bir dilimde. Peki kaç günde bu yüzde yedilik dilimde bakarsak şurayla şunun arası Yaklaşık yirmi çubukta, yani günlük grafik olduğuna göre yirmi günlük bir grafik bir ay içinde arkadaşlar. Peki biz bunu e, hisselerde nasıl uygulayacağız? Şimdi ben bugüne kadar YouTube'da e, e, teknik analizini yaptığım hisselerin listesi burada. Mesela herhangi bir hissede açalım. Bakalım arkadaşlar. Geçmişe dönük de bakabiliriz. Mesela şuradaki yükselişi nasıl yakalıyor, yakalamışız ona bakalım. Mesela R S I elli de burada kopmuş. E, Fenerbahçe hissesinde. Aynı şekilde Stokastik şurada kopmuş ve M A C D de şurada kopmuş. Eğer bu noktada giriş yaparsak biz yaklaşık on dört civarlarında şuralar arkadaşlar. Yani şu kadarlık bir yükseliş var ki bu muazzam bir yükseliş zaten. Beşiktaş grafiği, Trabzon grafiği veya Galatasaray grafiği hemen hemen aynı şekilde. Mesela mavi. Maviyi de daha önce yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar şurada. Bakın. R S I burada şu seviyelere gelmiş. Şu noktada bu seviyelere gelmiş ve burada da zaten M A C D aldı. Yani üç tane indikatörümüz bize al sinyal üretmiş. Ve bundan sonra güçlü bir trend başlamış zaten. Sallıyorum. Şurayı çiziyorum arkadaşlar. Şurası bizim alış noktamız olmuş. Ve burası da bizim satış noktamız olmuş. Ve bu şu seviyeye kadar çıkmış. Yüzde kaçlık bir kazanç oranı var? Bakalım arkadaşlar hemen. Yüzde yirmilik bir kazanç oranı var arkadaşlar. Tekrardan farklı bir hisseye bakarsak mesela H U F C'nin de daha önce teknik analizini yapmıştık. H U F C buralarda al sat yaptığımız çok kar bırakmamış gördüğünüz üzere. Ama şuralarda bir yakalamış olsaydık arkadaşlar. Aynı şekilde bakın. M A C D şurada al vermiş. Çiziyorum. Şurada al vermiş. Burada aynı şekilde stokastik R S I güçlü bir al vermiş. R S I, stokastik R S I ve aşağıda da M A C D al vermiş. Üçünün birleştiği yer şurası. Ve burada alıp bekleyen arkadaşlar veya belli bir kardan sonra çıkan arkadaşlar güzel bir kar etmişler ve uzun süre devam etmiş bu şekilde. Veya aynı şekilde Retalp hissesine bakalım. Bakın şurada bir al var. Burada bir al var ve M A C D'de al var. Biraz geç kalınmış bir al şu an için. Fakat şura, şu anda hala bir devam eden bir trend var arkadaşlar.
Yani şu R S I, stokastik veya M A C D dönmediği müddetçe şu anda e, R T A laboratuvarlarının yükselişi devam ediyor. Aynı şekilde Aneli'ye bakalım. Aneli şu anda sat noktasında arkadaşlar. Nuku'ya bakalım. Nuku'ya hala sat noktasında, al noktası gelmemiş. Torunlara bakıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şu an sat noktasında. Ne zaman ki bu elli R S I'nin üzerine atar, o zaman bizim için al oluşacak. Aynı şekilde e, Credit West'te sat noktalarında. Peki biz bunun e, bu şekilde tek tek hisse aramak değil de hisse takipçisiyle bunun bir taramasını yaparsak nasıl yapabiliriz mesela? Şurada arkadaşlar benim yaptığım bir tarama listesi var. Sizle paylaşmak istiyorum. Bakın R S I ellinin üzerinde, stokastik R S I ellinin üzerinde ve M A C D seviyesi M A C D e, sinyali seviyesinin yukarı kestiği anda bu uyarı olarak bize düşecek arkadaşlar. Bu günlük grafikte şu anlık yok. Saatlik grafikte herhangi bir hisse var mı diye bakarsak karton malum uçuyor şu anda. Veya beş dakikalık bir hisselerde var mı diye bakarsak yok. Şu anda düşüş trendinde olduğu için borsa herhangi bir hisse bu e, indikatörlerde alıma geçmemiş şu an için. Fakat biz şu indikatörü e, daha sonraları yükselişte kullanırsak veya endeks yükseldiği zaman girmek istersek ve bunda bir tarama yaparsak hızlı bir şekilde yükselecek hisseleri buluruz. Ve böylelikle kısa vadede hızlı karlar yapabiliriz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer e, beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ve tekrardan videoların devamını takip etmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar. Teşekkür ederim.